Herkese merhabalar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bu video kanalımız sayesinde yaklaşık 2 ay önce Crazy Defense Heroes oyununa başlayan ve hiçbir yatırım yapmadan kazanç sağlayan arkadaşları tebrik ederek başlamak istiyorum. Crazy Defense Heroes'u ilk defa duyan arkadaşlar merak içerisinde olacaktır. 2 ay önce oyunun videosunu çektik ve günlük sadece 5 dakika ayırarak yapılan bir oyun içi işlem sayesinde Tower adında bir token kazanabiliyorduk. Ve Şubat ayı içerisinde de hala kazanabiliyoruz. Bu videoda genel olarak 2 ay önce eksiksiz ve gereken tüm etkinlikleri yapan arkadaşlarımız ne kadar kazandı ve bu ödülleri nasıl MetaMask cüzdanımızdan çekip borsalara aktarabiliriz gibi konulara değineceğim. Siz de kanalda yayınladığımız videoları dikkatle izleyip bu tarz kazanç fırsatlarından haberdar olabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım videoya. Ödüller direkt airdrop usulüyle MetaMask Polygon cüzdanlarımıza oyun tarafından yollandı arkadaşlar. Hemen kendiminkini de açıp göstereyim size. Şu an burada görebildiğiniz üzere 864 adet Tower Token'ım bulunmakta. İlk önce MetaMask cüzdanımıza Tower Token'ın Polygon ağındaki adresini girip MetaMask cüzdanımızda görülür hale gelmesini sağlamamız gerekiyor. Bu kısımdan itibaren merkeziyetsiz borsa ve MetaMask kullanımını bilmeyen arkadaşların dikkatli bir şekilde izlemesini tavsiye ederim. Videonun açıklamalar kısmında Polygon adresini ve diğer kullandığım tüm linkleri bulabilirsiniz. Şimdi siz de birlikte CoinMarketCap sitesi üzerinden Polygon adresini kopyalayalım Tower Token'ın. Tower Token'ın sayfasına geldikten sonra burada bulunan mor butona tıklıyorum ve buradaki Polygon yazan yerdeki yanda bulunan copy adres kısmını tıklayarak kopyalıyorum. Ardından MetaMask'e geldikten sonra burada aşağıda bulunan Import Tokens butonuna tıklıyorum ve kopyalamış olduğum adresi özel jeton bölümüne yapıştırmam gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bana jeton çoktan eklenmiş uyarısını verdi. Siz buraya kopyaladığınız zaman aşağıda bulunan onayı da verdikten sonra otomatik olarak Tower token'ınız cüzdanınıza eklenmiş olacak ve içeride bakiyeniz varsa burada görünüyor olacak. Tokenlarım cüzdandayken QuickSwap merkeziyetsiz borsasına geçiş yaparak Tower tokenları Matic Coin'e çevirmem gerekiyor. Ardından bu çevirdiğim Matic'leri borsalara çekebilir duruma geleceğiz. QuickSwap üzerinde Tower Matic değiş tokuş sayfasındayken buradan çevirim işlemlerini gerçekleştirmem gerekiyor. Zaten hemen cüzdanınızı bağladıktan sonra burada mevcut bakiyeleriniz görünüyor olacaktır. İlk başta Matic'ten Tower'a çekim ekranı gelecek. Bu ortadaki ok butonuna tıklarsanız bunlar yer değiştiriyor olacak ve ardından da istediğiniz miktardaki Tower token'ı Matic Coin'e çevirebiliyor olacaksınız. Örneğin 200 adet Tower token'ımı Matic'e çevirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi karşılığı olarak 3 tane Matic vermiş olacak bana. Ardından Approve Tower butonuna tıklıyorum ve ardından MetaMask onay işlemlerini gerçekleştirdikten sonra işlemin onaylanmasını bekleyeceğim. Şu anda işlemim arka planda onay aşamasına alındı. Onaylandıktan sonra swap yapabiliyor hale geleceğim. Evet, işlemimiz hızlı bir şekilde onaylandı zaten. Son olarak da swap onayımı veriyorum arkadaşlar. Bunun da onaylanmasını bekliyorum. Son olarak da onayımı veriyorum arkadaşlar ve işlemin gerçekleşmesini bekleyeceğim. Bu işlemden sonra Artık Tower tokenları Matic olarak MetaMask cüzdanımda görünüyor hale gelecek. Evet, zaten işlemimiz onaylandı. Hemen kontrolümüzü yapalım. Evet arkadaşlar, işlemin belirli bir onay sürecinden sonra gerçekleşti ve gördüğünüz gibi 3 Matic'lik bakiyemi MetaMask cüzdanımda görebiliyorum artık. Bu şekilde size Tower tokenlarınızı Matic Coin'e çevirebilirsiniz. Şimdi de bu Matic tokenlarımızı nasıl borsalara atabiliriz? Binance borsası üzerinden bunu göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, Binance TR hesabıma geldim. Şimdi sağ üst taraftaki cüzdan butonuna tıklıyorum ve ardından yatırmayı seçiyorum. Yatırmayı seçtikten sonra itibari para veya kripto olarak yatırma seçeneği karşıma çıkıyor. Kriptoyu seçiyorum ve devam ediyorum. Ardından da aşağıdaki bölüme Matic Coin yatırmak istediğim için Matic yazıyorum. Ardından Matic'i seçiyorum ve sağ tarafta hangi ağdan gönderim yapmak istediğimi seçmemi istiyor benden. Burada ben Polygon ağında Matic göndereceğim için Matic ve Polygon benim için doğru arkadaşlar. Hemen altına da Matic adresimi gösteriyor zaten. Aşağıdaki adresi kopyala butonuna tıkladıktan sonra adresimi kopyalamış oluyorum. Şimdi tekrardan MetaMask cüzdanımıza dönmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, MetaMask cüzdanıma tekrardan döndüm ve buradaki gönder butonuna tıklıyorum. Ardından Binance TR hesabımdan kopyaladığım Matic Coin'in adresini buraya yapıştırıyorum. Ardından aşağıdaki bölüme göndermek istediğim tutarı girmem gerekiyor. Örneğin ben şu an 2 Matic'lik bir bakiye göndermek istiyorum. 2 yazdım, ardından sonraki diyorum. İşlemimin onay sürecini gerçekleştiriyorum. Şu anda işlemim arka planda onaya alındı arkadaşlar. Onaylandıktan sonra birlikte Binance TR üzerinden görüntülüyor olacağız. Evet arkadaşlar, tekrardan Binance TR sitesine döndüm ve buradan yatırma kısmına giriyorum. Yatırma kısmına girdikten sonra tekrardan kriptoyu seçiyorum ve kripto ekranındayken gördüğünüz gibi aşağı tarafta Matic bakiyem gelmiş olarak görünüyor. Bu süreç biraz uzayabilir. Ağın yoğunluğuna veya gücüne göre değişiyor oranlar. Ortalama 10 dakikalık bir süreç ardından benim 2 Matic'lik bakiyem Binance TR hesabıma geçmiş oldu. Evet arkadaşlar, bu çekim kısmı da bu şekildeydi. Son olarak da videoyu attığımız ilk tarihten itibaren oynayan takipçilerimizin ne kadarlık bir kazançtan fayda sağlama fırsatını yakaladığını hesaplamak istiyorum. Evet, günlük olarak ödülleri claim yaptığımız kısım burası. Günlük görev haricinde Tower Token kazanabildiğimiz bir etkinliğimiz daha var arkadaşlar. İsterseniz size iki etkinlikten de aylık ortalama ne kadar kazanç sağlanabileceğini göstermek istiyorum. Öncelikle günlük Star Chest'leri açarak aldığımız Tower bakiyesi bulunuyor. Onun da toplam 28 gün boyunca Şubat ayı içerisinde yaptığımız zaman totalde 742 tane Tower Token alabiliyoruz. Bu aylık Tower Token oranları değişiyor arkadaşlar. Örneğin geçtiğimiz ay 800 Tower Token civarlarındaydı. Bizim videoyu çektiğimiz tarihten itibaren bir ortalama alırsak 2 ayın toplamında 1600 Tower Token ediyor. İkinci ödülümüz olan tecrübe puanı kazanma ödülü bulunuyor arkadaşlar. Bunda ise totalde 1.2 milyon Tower 315.000 tecrübe puanı kazanan kullanıcılar arasında dağıtılıyor. Bu oranda geçtiğimiz ayda yaklaşık olarak 100 Tower Token civarlarındaydı. Toplamda yaklaşık olarak iki etkinliğinde gerekliliklerini yerine getiren takipçilerimiz 1800 Tower'lık bir ödül kazanmış oldu arkadaşlar. Bu da 50 dolarlık bir ödül yapıyor arkadaşlar ve şu anki kur ile birlikte yaklaşık 700 TL'lik bir rakama denk geliyor. Videonun yayınlandığı tarihte Tower 0.07 seviyelerindeydi Piyasa ile birlikte Tower'da da bir düşüş yaşandı. Yani bu 50 dolarlık rakam aslında bizim beklentilerimizin biraz altında kaldı. Yine de bu rakamlar bile oynaması ücretsiz bir play to earn oyun için gayet tatmin edici seviyede. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.